Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda bir bebek beresiyle çıkıyorum. Bebek beresi arkadaşlar iki şişten oluşuyor. Pompon yaptım arkasına. Üst tarafına pompon yaptım arkadaşlar. Örneğimin modeli kimisi küçük kalpler diyor. Kimisi de havada uçan güvercinler diyor. Arkadaşlar pembe beyaz yaptım ben. Beremi çok kolay. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdiki yapacağım renklerden yapacağım arkadaşlar. İki renkten oluşuyor şu açık rengim. Ponponları için ayrı ip kullandım. Şu desenleri için ayrı ip kullandım. Biraz daha kalınca oluyor. Şu ikisi eşit oluyor kalınlığı. Ama ponponlar için ayrı ip kullandım arkadaşlar. Daha güzel durduğunu düşünüyorum. Şu şekilde ince market şeyden, tuhafiyelerden alabilirsiniz. Çok ince ipler bunlar, kıl gibi. Arkadaşlar ben 72 ilmek başladım. 5 sıra, bu 5 sıra işleyeceğiz arkadaşlar. Düz yani 5 sıra haraşo öreceğiz. 5 diş haraşo. Bir de arkadaşlar söylemeyi unuttum. Şişimde 3,5 numara. Düz örüyorum. Bu şekilde arkadaşlar 5 sıramı tamamlayacağım. Düz örerek. Arkadaşlar 4 sıra haraşom ördüm. Beremin de modelini tekrar göstermek istiyorum. Minik kalpler modelini 5 sıra haraşomu ördüm. İpim biraz ince olduğu için biraz daha büyük yapmak istedim. 5 sıra haraşo ördüm. Arkadaşlar 5 diş yani 1, 2, 3, 4, 5. 5 dişten sonra 4 sıra işledim arkadaşlar. Örgümün önünü ve arkasını belirledim. Örgümün ön yüzü bu bana dönük olan yer. Bu da örgümün arka yüzü. Hepten haraşo oluyor. Şimdilik örneğimize başlayacağız. İpimi bekletmek istemedim. Bağladım. 1, 2, 3 4 4 ilmek kırmızı ördüm. 4 ilmekten sonra siyahıma geçeceğim arkadaşlar. Bir ilmek siyah ördüm. Arada 7 ilmek oluşuyor arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7. 7 ilmekten sonra arkadaşlar ipimi de sıkıştırmadan 8. ilmeğimi örüyorum. 8. ilmeğim siyah oluyor. Tekrar arada 1 2 3 4 5 6 7. Tekrar 7 ilmek kırmızı ördüm. 8. ilmeğimi siyah örüyorum arkadaşlar. Aralarda 7 ilmek kırmızı, 8. ilmek siyah oluyor. Arkadaşlar aralarını unutmayalım. 1 2 3. Arkadaşlar patik kısmımda da yapmıştım ben. Gördüğünüz gibi biraz arkası bol oluyor. Bu yüzden ben yaparken bu şekilde çaprazlayıp yapıyorum aslında. Kafanızı karıştırmak istemedim. 3 6 7. 7 ilmek ördüm. 8. ilmeğimiz siyah tekrar 1 2 3. Tekrar ipimi çaprazladım. 4 5 6 7. Bu şekilde başa kadar gideceğim arkadaşlar. Aralarda 7 kırmızı, 8.si siyah oluyor. Başa kadar gideceğim. Evet arkadaşlar, sıramı tamamladım arkadaşlar. Bu modeli misinalı şişle yaparsanız çok daha hem kolay olur hem kafanızda karışmaz. Ben de o şişler bulunmadığı için mecburen iki şişle yaptım. Başta 4 ilmeğim kaldı arkadaşlar. En sonunda 3 ilmeğim kaldı. İkisini toplasak 7 ilmek ediyor. Diktiğimizde, birleştirdiğimizde zaten o arada da 7 ilmek kalmış olacak. Çünkü bu aralarda da 7 ilmek kalıyor. Ona göre hesapladım ben. Aralar 7 ilmek kırmızı, bir ilmek siyah. Şimdilik ters kısmında tekrar ilmeklerde oynama olacak. Baştakini örmüyorum. Tekrar bir kırmızı ördüm. Siyahımın yanındaki kırmızıyı tersten Siyah yapıyorum. Siyahımı tersten kırmızı yapıyorum. Tekrar o siyahımın yanındaki kırmızıyı siyah yapıyorum arkadaşlar ve arada 5 ilmek kalmış olacak. 3, 4, 5. 5 ilmek kaldı. Tekrar siyahın yanındakini sağından ve solundan ikisini siyah yapacağım. Siyah yaptım. Siyahımı kırmızı yaptım. Onun yanındakini tekrar siyah yaptım. Sağından ve solundan siyahlar yaptım. Siyahımın üzerini de tekrar kırmızı yaptım. Bu sıramız da böyle oluyor. Aralarda tekrar 5, bu sefer 5 kırmızı ilmek kalıyor. Çünkü sağından solundan bir kırmızı siyah yapıyoruz ilmeklerimizi. Aralarda 7 kırmızı oluyor. Tekrar 7 kırmızı, 6, 5 kırmızımız kaldı. Siyahımın sağındakini siyah yaptım. Ortasındaki siyahı tekrar kırmızı yaptım. Onun bir yanındakini kırmızı yaptım. Bu şekilde arkadaşlar sıramızı tamamlayalım. Arkadaşlar sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzü kendini belli etti. Şimdi siyahımı hiç örmeden bırakıyorum. Kırmızımı öreceğim arkadaşlar. 4 sıra öreceğim. 4 sıra ters ve düz zaten biliyorsunuz. Şimdilik düz öreceğim. Örgümün arka kısmı ters oluyor arkadaşlar. 4 sıramızı da bu şekilde örüyoruz. 4 sıradan sonra diğer ilmeğimizi öreceğiz arkadaşlar.
4 sıramızı tamamlayalım arkadaşlar. 4 sıramı işledikten sonra örneğimin ön yüzündeyim. Örneğin bu şekilde kırmızının da pek de yakıştığını düşünüyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdilik ikinci örnek kısmıma sıradaki örnek kısmıma geçiyorum. Aralarda en başta işlediğimde 7 ilmek bulunuyordu. 8. ilmekte siyah ilmek işlemiştim. Şimdilik aynı şeyi tekrarlayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en son şu sağdan soldan aldığım ilmeklerden sonra bu sefer 5 sıra 5 diş kırmızı kalıyordu şu ortalarda. O 5 diş kırmızının tam ortasından bir ilmek siyah yapıyorum. İpimi de bırakmıştım. Bir ilmeğimi ördüm siyah. Tekrar 1 2 3 4. Tekrar ipimi çevirmek istiyorum dolanmasın diye. 5 6 7. Evet arkadaşlar, tam ortaya denk geldi. Gördüğünüz gibi 1 2 3 4 5. Şu iki diş kalıyor yani şu kalpler arasında. En ortadakini alıyorum. İlmeğimi siyah ördüm. Tekrar 1 2 3. 3 tanesini ördüm. Arkadaşlar tekrar ipimi doladım. 7 ilmeğimi öreceğim. Arada 3, 6 ve 7. Bir ilmek siyah yapıyorum. Arkadaşlar 3, 6, 7. Bu şekilde oluyor arkadaşlar örnek kısmımız.
Şu aralarda en son 5 ilmek bırakıyordum. O 5 ilmeğin arasında, yani 2 ilmek bu tarafta, 2 ilmek bu tarafta, onu hesaplıyoruz. Tam ortadaki ilmeği yukarıya doğru hesaplarsak üstündekini siyah yapıyoruz arkadaşlar. Sıramızı tamamlayalım. Arkadaşlar, sıramızı tamamladık. Minik kalplerimizi ortadan birer siyah ilmek çıkarttım. Şimdilik tersten bu alt sırada yaptığımız gibi, alt taraftaki örnekte yaptığımız gibi tersten, sağdan ve soldan olmak üzere bir siyah daha alıyoruz arkadaşlar. Tersten örüyorum. Örgümün arka yüzü. Sıradaki siyahımın yanındaki ilmeği siyah yapıyorum. Onun bir yanındakini kırmızı yapıyorum. Siyahımın üzerinden kırmızı yapıyorum. Yanındakini tekrar siyah. Kırmızı araya geliyor. 5 sırada 5 dişte kırmızı kalıyor ortasında. 3 4 5. Tekrar siyah yapıyoruz. Kırmızı siyahın üzerine, onun yan solundakini tekrar siyah yapıyorum. Ve 1 2 3 4 5. 5 ilmeğimi ördüm. Siyah aldım kırmızıya. Kırmızıyı siyah yaptım. Tekrar siyah yaptım. Ve aradaki 5 ilmeğimi ördüm. Sıramı tamamladım. Arkadaşlar, şimdilik tekrar 4 sıra öreceğim. Örgümün ön yüzü, örgümün arka yüzü. Arkadaşlar, bu örneğimizin sırasını 5 sıra yapacağız. 1 2, şimdi 2 yaptık arkadaşlar. 1 2 3 4 5. 5 sıra öreceğiz arkadaşlar. Şu petekli örneğimizi 5 sıradan sonra bereyi kırıştıracağız arkadaşlar. Sıra ona gelince orayı da beraber inşallah işleyelim arkadaşlar. Önce 5 sıramızı tamamlayalım. Bu şimdilik 2 yapıyorum. 2 sıra örneğe geçirdim. Daha 3 sıra daha var. Onları da tamamlayalım.
Küçültme yöntemine geçeceğiz. Örnek kısmımın siyah sıralarını tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 sıra tamamladım arkadaşlar. Şimdilik yukarıdan örneğimi biraz daraltacağım. Daraltmam devam edecek. Buraya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bu siyah ilmeğin bitiş kısmı ve ön tarafından iki ilmek kesiyorum. İki ilmeği kestim. Tekrar bitiş kısmı ilmeğim bu. Sondaki iki ilmeği bir alıyorum. Kesimimiz bu taraflarda oluyor arkadaşlar. Şu kelebeklerin en sonunda ikisini birleştiriyorum. Yani arada ikisini birleştirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 oluyor. Yedincisinde 2 ilmek bir kesiyorum. Tekrar 6 ilmekten sonra 7'sini bir kesiyorum. Arkadaşlar, kesim yerlerimiz belli oldu. Şu örneğimizin en son yerinde iki tanesini iki ilmek birleştirdim. En son yerde iki ilmek birleştirdim, iki ilmek birleştirdim. Aralıklarla iki ilmek birleştirdim. Bu sıramı bitireceğim. Tekrar tersten bir sıra işleyeceğim arkadaşlar. İsterseniz ters sıramı da yapayım bu sıradan sonra. Arkadaşlar, sıramızı tamamladım. Ters sıramı da ördüm.
Tekrar kesim yaptığım yere geldim. Burada bir kesimim olmuştu arkadaşlar. İkisini kesmiştim. Bir sıra ters geldim. Tekrar ikisini birleştiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bu sefer 5 ilmek kaldı arasında. Diğer sırada 6 ilmek kalmıştı. 5 ilmek arayla arkadaşlar ikisini bir kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İkisini bir kesiyorum. Arkadaşlar ikisini bir kestim. Tekrar 5 ilmeğimi öreceğim. İkisini bir keseceğim. Bu sıramızı da tamamlayalım. Ve başa gittikten sonra arkadaşlar tekrar bir ters sıra öreceğim. Onda tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, sıramı tamamladım. 46 ilmek kalıncaya kadar işledim arkadaşlar. Kesimlerimi yaptım. Zaten kesim yerleri kendilerini belli etti. 4 ilmek kestim arkadaşlar. 4 sırada işledim. Düz sırada her seferinde 2 ilmek kestim ve 4 sıra oldu. 4 iş yani her sırada 4 iş oldu. Şimdilik ipimi aldım. Birer birer iğnemden geçireceğim. İlmeklerimi 44 ilmek kalmış. Bütün ilmeklerimi iğnemden geçirdim.
Biraz sıkıştırıyorum. En baştaki ilmeğimi attım. Sıkıştırdım arkadaşlar. Ve beremizi dikeceğiz. Çiçeklerin aynı hizaya gelmesine dikkat edin. Beremi bu şekilde tersten dikiyorum. Arkadaşlar, beremi dikiyorum. İsterseniz dikimden sonra pomponları da beraber yapalım arkadaşlar. Beremi diktim arkadaşlar. Beremin en son hali. Bu da arka kısmı, söylediğim gibi misinalı. Şişle yaparsanız eminim daha güzel durur. Pomponunu yaptım arkadaşlar. Pompon kısmını şimdilik takacağım. Pardon. Pomponumu orta kısmından takacağım. Evet arkadaşlar, beremiz bu şekilde oldu. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar.